Olmasın kanka. Ha? Ne diyorsun? Bence uyuyorlar. Bu kadar çok müşteri olacağını düşünmüyorum. on beş dakikadır bekliyorum ben burada.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Yani bir de şey diyorum şimdi. Ee, lan sahura da bir kırk beş dakika yarım saat falan kaldı. Hani niyetli niyetli küfür etmek de istemiyorum. O da var şimdi. Hemen aradan çıkartayım en azından. Hemen aradan çıkartabilirdim bunu. Ama açmıyorlar telefonları.
Tüm müşteri temsilcilerimiz diğer müşterilerimize hizmet vermektedirler.
Yarına kaldı. Olmadı iftardan sonra yaparım bunu.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Tek elle oynuyorum. Hadi lan aç şu telefonu.
Karanlıktan her şey olduğu gibi görünür. Masumların feryadı kulağımda.
Ah.
Tüm müşteri temsilcilerimiz diğer müşterilerimize hizmet vermektedirler.
Gölgeler korkutulur.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Dikkatli ol. Hükmü uyguluyor.
Diğer müşterilerimize hizmet vermektedirler.
Yani bak. <laughs> Ulan.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, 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 dur dur. Sesiniz gelmiyor. Biraz yükseltir misiniz? Şu anda sesiniz çok az geliyor. Bir saniye. Bir konuşursanız bir daha.
Gecenin kanatlarında.
<clears throat> Çok az geliyor ya. Bir ayar yapar mısınız mikrofonunuza? Sanırım bir bozukluk var. Sizden kaynaklı ama.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Bana diyor.
Şu anda daha iyi. Evet, dinliyorum şu anda. Ha. Ee, yaklaşık yirmi dakikadır telefondayım.
Yardımcı olun.
Ee, hani uyuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz siz orada?
Feryat.
Çok mu yoğunsunuz yani?
Şu an oldukça
Oldu, oldukça bir yoğunluk var. Ee, herhalde sıkıntı var değil mi genel olarak bir upload speed'de?
evet.
Değil mi?
Kara büyünün
Ee, peki
Evet, sanırım
Evet. Beni izleyen, ben bir yayıncıyım. Ben aylık buraya yüz lira veriyorum size. Upload speed benim için çok önemli. sekiz bin kişiye yayın yaparken bu yayınım benim üç kere gitti. Bakın şu anda beş bin kişi var. Ben sizi mikrofona veriyorum. Hani ee, amacınız ne? Hani ee, ciddiyim. Hani bu konuda ne yap ne yapıyorsunuz? Mesela ben arasam
Öncelikle müşteri numaranızı rica edebilir miyim?
müşteri numaram beş yüz on altı yirmi dört sekiz yüz Erkan Akçay.
beş yüz on altı.
Hani her şeyin içine ediyorsunuz. İğrenç bir kurumsunuz, biliyorsunuz değil mi bunu?
Senden korksun.
Müşteri numaranızı tekrar edebilir miyim?
Rezilsiniz yani. beş yüz on altı yirmi dört sekiz yüz.
yirmi dört sekiz yüz.
Evet.
Gölgem gölge.
Erkan Akçay, beş yüz on altı.
Evet.
Sıra numarası açtım.
Hı hı.
Evet Erkan Bey.
Kontrol et. Kontrol et. Durmadan kontrol et. Bir şeyler yap. Anca boş. Hiçbir işe yaramıyor. Anca kontrol et.
Erkan Bey.
Efendim buyurun. Ben Necati oğluyum, buyurun.
Nasıl yardımcı olabilirim? Necati Bey, nasıl yardımcı olabilirim?
Tam gümüş dokun.
Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Ben size soruyorum zaten bunu. Soruyla soruyla mı cevap veriyorsunuz?
Şu anda yardımcı olmak
Gecenin
<clears throat>
istiyorum.
ışıklarında.
Ben size diyorum zaten iki lira upload speed'im gidiyor. Şu anda var fakat gitmesini istemiyorum. Bunun için ne yapmanız lazım? Sorunu belirttim ben size.
Şu anda Marmara bölgesinde genel bir arıza mevcut ama
Karanlıkta her
Genel bir arıza ne zaman çözülecek peki? Benim yayınım bin kişiye falan düşünce mi çözülecek?
umarım sabah saatleri
Her şeyin içine edince mi düzelecek?
konu hakkında hiç bilgi gelmedi.
İğrenç bir kurumsunuz biliyorsunuz değil mi?
korksun.
Hiç, hiçbir şeyiniz düzgün değil. Aylık ben yüz lira veriyorum. Beni izleyen burada kaç bin kişi var? Ve her şeyin içine ediyorsunuz biliyor musunuz? Ben sizden yaklaşık üç ayda çektiğim zamanında upload speed gidiyor, bölgesel bir şeyler bir şeyler. Hani Allah belanızı versin ya. Bak bu kadar işten söylüyorum bunu. Rezilsiniz ya. Ne şikayet mi açacaksan ne yapacaksan yap. Gayet berbatsınız ya. Türkiye'de bir de en iyisi internet diye geziyorsunuz ha.
Bir.
Bakın ağzımı bozmak istemiyorum. Efendim?
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Ya bırakın Allah'ını severseniz ya. Kim nereden ben ulaşacağım? Ne yapacaksınız siz şimdi? Ya bunu, bunu mesela bana nasıl şey yapacaksınız?
Gecenin
Ee, hani geri dönüşü yapacaksınız. Diyelim hani e, yayınımın içine ettiniz. O kadar kişi gitti. sekiz bin beş yüz kişiydik mesela. Şu an beş bin üç yüz kişiyiz. Ne yapacaksınız mesela? Ne demek istiyorsunuz bu konu hakkında? Hani şu an elim ayağım titriyor biliyor musunuz size küfür etmemek için veya kurum olarak.
kötü her
Saygımdan dolayı.
Allah belanızı versin.
Şu an kapı açmış değil.
Bu kadar net.
Sadece
Çok iğrenç bir kurumsunuz, rezilsiniz. Bakın küfür etmiyorum ama bela okuyorum. Çünkü hiçbir şeyi düzgün değil. Rezilsiniz yani, rezil. Oyunu kazanmam lazım, serideyim.
Her şey olduğu gibi görünür. Mevsimlerin kaderini kurarlar. Gölgeler korkutucu. Para alemin kokusunu alıyor. Paraları acılarından kurtuluyor. Hepsini geri verir.
Ya insanda oynayacak moral kalmıyor. Yayın yapacak moral kalmıyor abi.
Yeni bir
Ben bu adamlardan yayın hayatımda başladığım zaman geçen sene üç ay çektim. Ulaşmadığım kimse kalmadı. İletişime geçmediğim kimse kalmadı. Her şeyin içine ettiler. üç ay boyunca benim upload'um speed, upload speed'im gidiyordu. Pat diye sıfıra düşüyordu. üç ay boyunca. Hani insan nasıl çıldırabilir bir düşünün yani. Geldiler buradan kabloları falan söktüler. Altyapıyı değiştirdiler de düzeldi.
Ateşi istiyor.
Sadece bu değil. Sadece bu olsa tamam. üç ay boyunca bakın kaç saat eder, kaç gün eder. Ulan bu ne ya?
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Para veriyorum lan ben size. Yok abi yok. Bu ülkede her şey böyle abi. Yok, düzgün bir şey yok bu ülkede.
Hızlı ve agresif bir şekilde.
Bak geri zekalı ne yazıyor? Geri zekalı. Tamam, bir spastik. Ne bekliyorsun?
Dikkatli ol.
Ama küfür etmeyeceğim. Sakin.
Bak biri yazmış ki e, aptal herif o e, herifin ne suçu var falan diyorsun. Süper Online sana ne diyor biliyor musun? E, hani ondan başkasıyla görüşemezsin diyor. Genel müdüre falan gidemezsin sen diyor. Öyle bir şey yok diyor. Sadece müşteri temsilcisiyle görüşebilirsin diyor. Görüşemiyorsun daha üstüyle. O zaman o adam suçlu oluyor. Bunlara onlar düşünecek oraya o adamı koyarken. Ayardan başka bir şey de vermek gerekiyor ama üstü kapalı, e, artık çok sinirlendiğim için yapıyorum bunu. Kusura bakmayın. Yani insanda bir sabır olur ya. Yani bu da bir sabır yani. Ben de bir insanım ya. Ha, G G.